Öncelikle başın sağ olsun değerli kardeşim Uğur Çağlar. Evladına Allah'tan rahmet, sana da baş dilemekle başlıyorum. Yani sen elinden gelen her şeyi yaptın. Elinden gelen her türlü fedakarlığı, her türlü mücadele yaptın. Yani sonuçta takdiri ilahi Allah'ın şeyidir bu. Yani sonuçta ölümlü dünya. Hepimiz buradan gideceğiz, öleceğiz, gideceğiz. Ya sonuçta sen bir köpek değil, bir evladını kaybetmiş gibisin. Sonuçta senin acını biz de paylaşıyoruz. Allah kalan da geride kalan hayvanlarına sağlık ve şifalar versin. Umarım ilerleyen zamanda güzel bir diğer bir köpeğin olur, güzel bir hayvanın olur, güzel bir evladın olur. Gerçekten acını paylaşmak istiyorum. Sen elinden gelen her türlü fedakarlığını, her türlü iyiliği, her türlü işlemini yaptın. Takdiri Allah'ın takdiri yani. Yani sonuçta ölümlü dünya. Başın sağ olsun. Allah yamana mekanını cennet eylesin diyorum. Güzel kardeşim.